Arkadaşlar, bugün Hello Neighbor'ın birinci bölümü nasıl geçilir diye size anlatacağım. Hızlıca oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle arka bahçeye gidiyoruz, tamam mı? Şurada bir bahçe var. Şuradan birinci kutu, ikinci kutuyu aldık. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şuradan şuraya tırmanıyoruz. Şuraya koyduk değil mi? Kutuyu. Üstüne zıplayıp oh, Hello Neighbor Kazım Usta. Arkadaşlar şuraya geldik. Benim burada yakalaması imkansız. Şuraya zıplıyoruz. Bakın şuradaki camı kırmamız lazım. Kırdık mı? Evet. İçeri girdik. Şurada gizli bir tablo var. Çekelim direkt mi? İçeri şak diye atlayamadım. Bir daha. Evet, içeri girdik. Şuradaki anahtarı alıyorsunuz. İsterseniz şunu da alın. Ben kapıdan çıkacağım. İsterseniz de buradan çıkabilirsiniz, şuradaki boşluktan. Ama ben buradan çıkacağım. Attık bunu yere. At. Ay. Kapıyı açalım. Arkadaşlar bir dakika. Kapıyı açalım. Şimdi buradan çıkacağız. Buradan. Bir dakika. Şuradan 3 tane de kutu alın. İsterseniz aşağıdan, isterseniz de buradan alın. Yani aşağıdan dedim, arka bahçeden. Sonra zıplayın. Fuat. Ay bir dakika. Şu Hello Neighbor'ı bir gitsin. Git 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 git. Git komşu git. Hello Neighbor bir kazım usta. Arkadaşlar gitsin. Şimdi bu anahtarla şuraya açıyoruz. Açtık herhalde, bir dakika. Aynen. Şunu atalım. Bir boka yaramaz. Şunu alıyoruz. Tamam mı? Şimdi şuradan gidelim. Gidiyoruz. Arkadaşlar zıpladık. Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi 3 tane kutu. Bakın bir şurada küçük bir pencere var. Tamam mı? Onun hizasına bir, ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış yaptık. Şunu alalım. Bakın şuraya 1 2. Arkadaşlar 1 2 kutuyu koyduk. Arkadaşlar ikinci kutuyu da koyduk. Üstüne zıplıyoruz. Sonra zıplayıp üçüncü kutuyu koyamadım. Buraya. Heh. Abi gene koyamadım. Al şunu yerine. Tamam, bunların üstüne zıplayacağız. Zıpladık. Şunu da koyduk. Abi koyamıyorum.
Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Daha kolay. Abi, hepiniz malsınız ha. Bu kutuların hepsi mal. Hepsi salak gibi düşüyor. Hepsini eline al. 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 Aldık değil mi? Kutuyu koyduk. İkinci kutuyu koyduk. Koyamadık. Ay, al. Tamam mı? Şuraya koyduk ikinci kutuyu da. Üçüncü kutuyu da bunun bir üstüne koyamadık. Bekle. Şu alalım. Şimdi çıplak elle şuraya zıpladık. Zıplayıp bu kutuyu da koyuyoruz. Ya bir gene koyamadım ya. Evet arkadaşlar, bu kutuyu da koyduktan sonra bakın şurada bir tane şey var, maymuncuk. Onu mıknatısa basarak almamız lazım. Aldık, bakın maymuncuk şu an elimizde. Şimdi maymuncuk buydu. Şu maymuncuğu alalım. Mıknatısa ihtiyacımız yok. Eve girmemiz lazım. Evde şöyle giriyoruz. Ve kapıyı açmamız lazım. Ve kapıyı açacağız. Kapı açıldı. Şunu alacağız elimize. Şimdi bununla arkadaşlar. Şimdi bununla şurada bir şey var. Bunu yok edeceğiz. Tamam, çıkıyoruz. Heh. Şuradaki tahtadan çıkıyoruz. Burada bir oda var. Evet, odaya geldik. Şunu alıyoruz. Tamam, şunu çekelim. Şu an oyunu bitirdik bu anahtarla. Şunu al. Bak. Oyunu bitirdik şu an. Bekle. Bir dakika, kapıyı açayım. Bir dakika, kapı açılmıyor lan. Oğlum, tuşa basıyorum, kapı açılmıyor. Bir dakika. O zaman ben camı kıracağım. 10. Bekle. Bomba. Al şunu. Şu kapıyı niye açılmıyor ya? Heh. Aa bak gene kapanıyor abi. Gıcık oldum ha. Bak vallahi. Heh. Şimdi buradan aşağı atlıyoruz. Tamam mı? Burada anahtarı aldık. İç. Komşu içeride mi? İçeride banyo ya yapıyor. Tam içeri yiyoruz. Yavaşça şurayı açtık. Kapıyı da Aa, arkadaşlar kapılar hiç açılmıyor. Heh. İkinci bölüm. Arkadaşlar burası bu kadardı. Arkadaşlar ben gerekeni yaptım. Buraları da yapmamı istiyorsanız abone olup like atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.